Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bakın dostlar. Bugün bu klarak çamaşır suyuyla suyun içine doldurduk. Bu neden? Dezenfektan dostlar. Kuşların suluklarını en az 15 günde bir veya 20 günde bir, en kötü ihtimal 20 günde bir böyle kloraklı suya yatırıp, şimdi bunları böyle ben şimdi şey yapıyorum. Çeviriyorum arada işleri şey olsun diye, sonra bunları tamamını doldurup kloraklı suyla dikeceğim dostlar. Bunu hani şey yani normal suluk gibi yapacağım. Bunlar dezenfektan olmazsa kuşlar hasta olur dostlar. Su, en çok sudan. Bakın unutmayın, ben her zaman söylüyorum videolarımda. Kuşlar sudan hastalık kapar. Zaten gagadan, ayaktan başka bir yerden kuşlar hastalığı kapmaz dostlar. Klarak bu bir reklam değildir. Çamaşır suyu bu. Bunun içinde şu anda çamaşır suyu var. Yağmur da çilemeye başladı maşallah İzmir'de. Şimdi bu yeşil kırmızıyı da attım içlerine. Su dolu onların içinde. Güzel bir tertemiz bir temizlensin dostlar. Hem bu suyu da yere döktü mü yerler de dezenfektan olacak. Yani iki türlü kâra geçeceğiz. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Bunu unutmayın. En kötü ihtimal 20 günde bir bu suluklarınızı böyle leğen içine, çamaşır suyu içine de bunları atın. Ben daha buradakileri de atacağım dostlar. Şimdi o küçükler de var. Küçükler de en son. Bu büyükler bitti mi? Daha iki tane kümeste var. Onları çıkaracağım. Bu büyükler bitince bakın çamaşır suyu leğen içine döküyorsunuz. Bırakın dostlar. İçinde o içindeki kiri, pası. Çünkü sular çok kirleniyor dostlar. Ben kaynattığım halde yine şu eski gerçi de bunda fazla bir şey yok. Ama dediğim gibi en az 15-20 günde bir küçük de olsa suyunuz, büyük de olsa böyle bir kloraklı suyun içine yatırın dostlar. Bir temizlensin, içindeki mikroplar ölsün. Bakın bunlara da aynı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer bir videonun devamında görüşürüz Bu da son aşaması.
Dostlar.
Bunu niye böyle yapıyoruz? Bakın küçüğü de doldurdum. Dikine yaptık böyle. Çünkü bu boğazındaki varsa kirler, mikroplar ölsün diye dostlar. Şu boğazda var ya, bakın bunda da var. Yani onlar temizlensin diye bu şekilde yaptık. Ellerimize sağlık. Sizler de unutmayın. Kuşlarınızın sağlığı için suluklar çok önemli dostlarım. Suluklar çok önemli. Yemlik suluk. Şimdi ben bu iş bitsin. Yağmur yağıyor şu anda İzmir'de. Bu iş bittikten sonra yemlikleri de bunun içine koyacağım dostlar. Bakın. Bunun içinde bütün küçük yemlikleri, hepsini, büyük yemlikleri toplayacağım. Bu leğenin içine koyacağım. Kloraklı su devam.
Görüşmek üzere. Videonun devamında görüşürüz. Evet dostlar. Bakın görüyor musunuz kirleri? Şu an yağmur yağıyor İzmir'de de. Kirleri görüyorsunuz değil mi dostlar? Bunlar birazdan bu kloraklı suda kar beyaz olacaklar. Şu şekilde gördüğünüz gibi, şekil A'da görüldüğü gibi dostlar, klorak bembeyaz kar gibi yaptı. Bu demek ne demek? Bu şekilde olması demek. Bakın bunlar da çift tanelere koyduklarım. Şu klorak bu reklam değil dostlarım. Bu bir reklam değil. Sadece tanıtım amaçlı yapıyoruz. Şeyi yani tanıtım derken temizliğini söylüyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bakın bunu böyle arada geliyorum, böyle çeviriyorum. Bakın görüyor musun? Arka tarafı beyazlamaya başlamış. Ama bunlar aynı bundan daha fenaydı. 15-20 günde bir lütfen bunları iyi bir şekilde temizleyin. Çamaşır suyunda yıkayın. Kuşlarınıza hastalık gelmesini istemiyorsanız. Mesela bu kuşlar şimdi beni kızdırıyor dostlar. Koskocaman şeyi devirmiş. Hani niye devirsin bunu anlamadım. Sonra bu çift tanedeki de beyaz şeylere de koyuyoruz dostlar. Ne onun adı? Sulukları. Gördüğünüz gibi dostlar. Bu nacizane tavsiyem benim. Siz bilirsiniz. Dediğim gibi yani kuşlarınızın sağlıklı çoğalmasını, yaşamasını istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor. Videonun devamında görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.